Bugün burada inşallah bereketli coğrafyamızın tarih ve kültürel değerini ışıktan kazı sezonunu inşallah birlikte açacağız. Şanlıurfa'mızın inşallah zengin geçmişini keşfetmek ve tarihi izlerini sürmek için sizlerle birlikte bir adım daha atmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bu tür çalışmaları da yakından takip ettik. Sadece burada değil, birçok kazı noktasında da tek tek gidip bu başlangıçları inşallah startı tabiri caizse vereceğiz. Geçen yıl baktığımızda arkadaşlar 850 bin kişinin Göbekli Tepe'yi, 300 bin kişinin de Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret ettiğini görebilmekteyiz. Ya toplamda 1 milyonu aşan bir sayı var karşımızda. Bir şehir mutfağı, musikisi ve mimarisi. Bu bizim geçmişimizin mimarisi. İşte bu sıcak havada bu kadar serin olabiliyorsa buranın iklimine, doğasına, dokusuna uygun bir yapı olduğuna görebilmekteyiz. Şehrimizin önemli noktalarında önceki yıllarda başlamış olan kazılarımız hala devam etmekte. Bunlara çok ama çok valilik olarak güçlü destek vereceğimi buradan kamuoyuna paylaşmak istiyorum. Çakmaktepe, Sefertepe, Sayburç, Karahantepe, Göbektepe, Gürcütepe, Bozova Biris Mezarlığı ve Harbet Suvan Tepesi olmak üzere kazı çalışması yapılan 8 alanımız var. Daha da olacak. Harran Kalesi yaklaşık 130 milyon TL KDV dahil sözleşme bedeliyle hem Harran Ulu Cami ve hem de Harran Kalesi'ne restorasyon çalışmaları başlatıldı. İnşallah yeni kazı sezonumuzun Rabbim hayırlara vesile olmasını Rabbimden diliyorum. Urfalı tüm kardeşlerimizin evi burası. Onlarla birlikte insanlığın evi burası. Bura bir emanettir onlara. Bu emanete iyi sahip çıkmalarını istiyoruz. O yüzden Harranlı kardeşlerimizin güveniyorum, inanıyorum. Burada kaçak kazılar, kaçak yapılar lütfen yapmasınlar. Sonra üzülürler. Çünkü kesinlikle müsaade etmeyeceğimizi özellikle ifade etmek istiyorum.